Sübhane Rabbiyel Aliyyil Alel Vehhab. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Hamden kesiren tayyiben mübareken fihi cezilen cemilen daimen bidevam mülkillah. Ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billah. Ve salatu ve selamu ala seyyidina nebiyyina hadina ilallah. Daina ilallah. Şefina indallahi Muhammedur Resulillah. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahu Teala Hazretleri her birerlerinizden razı olsun. Rabbim Celle Celaluhu ölmüşlerimize gani gani rahmet eylesin. Hasreten Ahmet Peker abimize gani gani rahmet eylesin. Rabbim mekanını cennet eylesin. Meryem annemize, Meryem Peker annemize de Rabbim gani gani rahmet eylesin. Mekanını cennet eylesin. Peygamber Efendimiz'e komşu eylesin. Hasreten amin diyen bu kardeşlerimizin de abilerimizin de ölmüşlerine gani gani Rabbim rahmet eylesin. Abimizin de tez zamanda ülkeye gelmesini nasip eylesin. Yaptığı tüm hayırları izzeti dergahına kabul eylesin. Kardeşleriyle ve sevdikleriyle birlikte Rabbim korusun ve muhafaza eylesin. Allahümme inna nes'elüke tamamen ni'me ve devamel afiye ve hüsnel hatime ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi. Rıza lillahi teala el Fatiha ma'as salavat.